Heh. Ulan dedim az daha kaçıyordu ha.
Ya ne olur ondan ya.
Olur olur, bir şeyler olur. Az çok demeden doldursun işte. Ne istiyorsun başka?
Abi peş peşe vermiyor ki, boyuna yiyor ondan sonra veriyor.
Al işte. Ne kadar verdi abi? İkiye çarpsaydı güzel para alacaktın ama yet doyurmadı bizi.
Aslında veriyor da biz almıyoruz.
İşte almasını bileceksin abi.
He.
Neyse. Önümüzdeki maçlara bakacağız abi.
Bakalım önümüzdeki maçlara da.
Nerelerden döndük, nerelerden.
He, başka bir şey yok.
Grand da fena yükseldi ha. elli yediye falan çıktı yani.
Kaç, ne zaman düştü en son?
En son sana düştü işte abi.
Yok ya. Ondan belli düşmüyor mu?
Sen yılbaşından sonra mı düşürmüştün abi bunu?
Önce.
Önce mi? Pardon, yılbaşında bir daha düştü abi.
Başka?
elli iki miydi? Öyle bir şeydi, yanlış olmasın.
Grant'ı bırak, majör bile düşmüyor.
Majör mü?
He.
Majörün düşmesi şu anda düşmesi lazım şu durumda.
Yok düşmüyor işte. Büyük oynuyoruz yok. Küçük oynuyoruz yok.
Ya yani ne bileyim, anlamadım ki. Bir güzel şöyle beş yüzlü bir zil atsa keyfimiz yerine gelirdi ama
Aç şeyi ayarı. Arka taraftan ayarı aç. Şeyden.
şeyden
İçeriden.
<laughs> musluğu açalım diyorsun ha?
İçeriden musluğu aç.
Ha? Bak Real Boss'u e, oyun açtım sana.
Doldurmaz ki.
Doldurur abi, niye doldurmayacak?
Yok yok.
Güzel, sana yürü Real Boost'la oyun açtım. Daha ne istiyorsun?
Doldursa iyi de doldurmaz.
Doldurur doldurur. Patlasın. Geliyor mu?
Bu kadar. Başka yok.
Hop. Tamam.
Aman bir tane daha verdi.
Verir verir verir.
on dörtte bırakır şimdi.
Yok, on beş on beş. Heh, bak. yirmi, yirmi yaparsa ne oluyor? dört x mi oluyor?
E yirmi yaparsa dört oluyor. De yirmiyi bırak. üç, üç bile yapmıyor.
Al işte. Al işte.
He on beşi yaptı.
on beşi yaptık abi.
He.
Oturuyor, oturan yok abi, buyur.
yirmi yapsın da dört x olsun abi.
Bu kadar Yapsa iyi de yapmaz o kadar.
Ya yapacak öyle.
En fazla on yedi yapar.
Ya göreceğiz.
İnşallah hadi bakalım. Yok yapmaz.
Yapmadı ha. Neyse iki x de iyidir ya. Kötü değil. iki x kötü olmadı.
He. Başka yok.
Olacak olacak. Majörü alacağız daha. Majör var.
Hadi bakalım. Hangi oyuna gizlediniz söyle de.
Vallahi bilmiyorum ki. Vampirliği iyiydi sanki ya. Ama biz iyi. Bu oyun veriyorsa veren oyundan devam. Racon belli.
Ya ne vermesi sabah beri alıyor. yirmi bin lira para verdik Osman Bey.
Kötü olmuş.
Limonla portakalla bizi oyalıyor işte.
Hiç yani.
He. Yedili doldursan o da razıyız da o da yok.
Kiraz. Yedi, yedili göstermiyor hiç ya. Bak görüyor musun?
He bak mesela şuraya bir tane daha atsaydı fena değildi yani.
Çok tatlı olacaktı o zaman işte.
He.
Al al al.
Yok o, o çok geliyor ya.
Seni sever, seni sever abi, seversin.
O, <laughs> yok yok onu o, o geldi mi diyor ki vermeyeceğim sana.
<laughs>
O geldi mi paraları hep götürüyor.
Aha.
Yanlış yere, yanlış atı oynadım.
Bir dakika.
He.
<laughs> Bir dakika. Erdal Bey ne oluyor ya?
Bakalım şimdi.
Erdal Bey'in ekranına bir sürpriz gelebilir şu anda.
Tarihte öyle bir şey gelmedi.
Gelmedi olur mu? Ben yaşadım.
Bana gelmedi.
Sana gelmedi ama ben yaşadım. Sana benim yanımda gelme ihtimali var şimdi yani. Bak. Akıyor maşallah. Hadi bir grand daha.
Bir grand daha gelsin.
Tamam, tamam. Ha buraya bir grand daha verse keyifli olacak ha.
Ama Ariye'nin parasını verdik sen daha vermedik.
Tabii.
Ya ben size dedim abi. Verdim ayarı ben makinelere. Siz rahat olun.
İçeride musluğu aç dedik.
<laughs>
Yanlış musluğu aç.
Al işte. Versen iki grand daha ne olurdu, alırdık ha burada güzel güzel oynardık o parayla ya. Neyse, şanssız gudubet diyenlere artık cevabım olur yani. Her taraftan akıyor bu akşam.
He canım.
Ya Muammer abi birazcık sert davranmışlar bu akşam.
Bu Grand benim set yazmaktan dolanıyor bari.
<laughs> Kötü olmuş.
Kovayı getirin.
<laughs>
Atıyor. Dört veriyor, beş yok.
Allah Allah. dört diyor da beş demiyor. Yani artık bir oyun değiştirme vakti. Evet geldi. Şimdi
Ne yaparsan yap.
aha abi görüyor musun işe bak ya.
Bak. İşte dört yapıyor, vermiyor işte bak. iki bin beş yüz, üç bin.
Şuraya bak ya, iki bin beş, üç bin.
He, yani.
Nereden baksan dört, beş bin, beş bin lira.
beş bin olurdu.
beş bini geçerdi bile be.
Geçerdi. Ama hep öyle gösteriyor, yok arkası yok.
O kötü olmuş işte. O kötü oldu.
Verecek makine zaten yapıştırıyor onu oraya. Belki.
Belki verecek abi, ucundan gösteriyor sana.
Yok, sabah beri öyle gösteriyor. Neler geliyor.
Allah Allah.
Ha, yok, arkası yok. O bu ne demek biliyor musun? Paranı yiyeceğim demek.
Bilemedim. Makine bu, sağ solu belli olmaz. Bir bakmışsın majör pat düşmüş.
Gördün. Ben burada majör hiç düşürmedim.
Yani majör şu, şu civarda düşer abi. Şu anda iyi noktada majör hatta.
Öyle olmaz. Bakarsın on bine kadar çıkar.
Ya on bin ben bilmiyorum. on bine kadar çok zor abi.
Ya o elli iki buçuk lirayla oynayana da düşüyor. Hiç açık yok.
Evet. Neyse bir daha majörü aldığında tekrar uğrayacağım buraya Muammer abi.
Hadi bakalım.
Hadi bol şans sana.
Eyvallah. Bak gördün mü?
Hadi be.
Yok. Arkası yok. Dört tane gösteriyor, beş.